Kedi çocuk, baykuş kız, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizi buraya çok önemli bir görev yapmanız için çağırdım. Çok kötü insanlar benim bu en sevdiğim sürpriz yumurtamı denize atmak istiyorlar. Sizi de bu sürpriz yumurtayı korumanız için çağırdım. Lütfen ne olursa olsun bu sürpriz yumurtanın başından ayrılmayın. Bu benim en sevdiğim sürpriz yumurta. Ama Romeo ve diğer kötü insanlar bu sürpriz yumurtayı alıp böyle buradaki denize atmak istiyorlar. Bu sürpriz yumurtayı çok iyi korumalıyız. Başından hiç ayrılmamanız için size bazı eşyalar getirdim. Karnınız acıkırsa başından ayrılmayın diye buzdolabı. İçinde istediğiniz bütün yiyeceklerden var. Bakın içecekler, yiyecekler burada buzdolabının içinde. Ve uykunuz gelirse de buradan ayrılmayın diye size ranza yatak getirdim. Hatta yorulursanız oturmanız için sandalye bile getirdim. Lütfen sürpriz yumurtamın başından asla ayrılmayın. Onu çok iyi koruyun, tamam mı? Eğer Romeo sürpriz yumurtamı ele geçirirse onu alıp denize atar. Tamam kertenkele çocuk, merak etme, asla ayrılmayacağız. Sürpriz yumurtana çok iyi bakacağız. Evet kertenkele çocuk, sürpriz yumurtanı koruyacağız, korkma sakın. Teşekkür ederim. Sizler çok iyi arkadaşlarsınız. Şimdi benim gitmem gerek, çok işim var. Lütfen sakın başından ayrılmayın. Tamam. Şimdi tek yapmamız gereken bütün gün burada boş boş beklemek. Evet ama sürpriz yumurtayı da korumamız gerek. Yani buradan ayrılmamalıyız. <sighs> Ay kızı, hemen benimle gelmelisin. Tuzak kafesimizi de alıp benimle gel. Kertenkele çocuğun sürpriz yumurtası varmış. Onu suya atmamız gerek hemen. Ama pijamaskeliler başında nöbet tutuyor, biz suya atmayalım diye. Hadi hemen gel, pijamaskelileri yakalayalım. Sonra da kertenkele çocuğun sürpriz yumurtasını suya atalım. Ama kertenkele çocuk üzülür ya. Ama ya da boş ver. Hadi gidelim. Bu çok eğlenceli olacak. Tamam sen git pijamaskelileri yakala. Ben de sürpriz yumurtayı suya atacağım. Kedi çocuk sürpriz. Hey ne oluyor? Al bakalım baykuş kız, sakın kıpırdama. Hey ay kızı, ne yapıyorsun? <laughs> Aferin ay kızı. Sürpriz yumurtayı aldım. Hayır dur, sakın ona dokunma. Artık çok geç. Sürpriz yumurta elimize düştü bakın. İçinde çikolatası bile var. Şimdi bunu denize atacağım. Hazır mısınız? Ve atıyorum. üç, iki, bir. Bay bay. İşte orada. Çoktan gitti. Tamam ay kızı, sürpriz yumurtayı denize attım. Çabuk kaç buradan. Pijamaskeliler bize çok kızacak. Tamam hemen kaçıyorum. Olamaz, ne yaptınız siz? Kedi çocuk gel, hemen seni çıkarayım. Kedi çocuk, Romeo ve ay kızı kertenkele çocuğun en sevdiği sürpriz yumurtayı denize attı. Olamaz, ne yapacağız baykuş kız? Uçarak gidip onu alamaz mısın? Hayır kedi çocuk, denizin üstünde yüz- uçamam. Bu çok tehlikeli. Olamaz olamaz. Gidip yeni bir sürpriz yumurta alsak? Olabilir ama sürpriz yumurta çok pahalı. Param yok ki benim. Benim de çok az param var. Onu sürpriz yumurta almak için mi harcayacağız? Kedi çocuk, kertenkele çocuk çok üzülür lütfen. O paranı sürpriz yumurta almak için harcayalım. Of ya, sürpriz yumurtayı koruyamadık. Gidip Romeo'yu yakalayalım. Onun parası varsa onun parasıyla yeni bir sürpriz yumurta alalım. Olur aslında ama çoktan kaçıp saklanmışlardır. <laughs> Kaç ay kızı kaç, saklan çabuk. Hemen bir yere saklanmalıyım. Ya da kedi çocuk boş ver, senin paranı harcamayalım. Sadece kertenkele çocuk gelince ona olayı anlatalım.
Ama kertenkele çocuk çok üzülecek. Yapacak bir şey yok kedi çocuk, bizim suçumuz değil. Çocuklar, Romeo'yu kaçarken gördüm. Sürpriz yumurtama bir şey olmadı değil mi? Kertenkele çocuk, çok üzgünüz. Romeo gelip bizi tuzağa düşürdü. Sürpriz yumurtanı korumayı denedik ama başaramadık. Nasıl yani? Benim en sevdiğim sürpriz yumurtayı denize mi attı? <laughs> Size onu korumanızı söylemiştim. Koruyamamışsınız. Küstüm size. Hayır kertenkele çocuk, sakin ol, tamam. Sana yeni sürpriz yumurta alırız. Özür dileriz. Bizim suçumuz yok ki, bizi tuzağa düşürdü. Arkadaşlar kertenkele çocuk çok üzüldü. Hemen gidip bir tane sürpriz yumurta alacağım bütün paramla. Kertenkele çocuk ağlama lütfen, çok üzgünüz. Git buradan kedi çocuk, küstüm sana. Sürpriz yumurtamı korumanı söylemiştim ama korumamışsın. İşte geldim. Kertenkele çocuk al. Sana yeni sürpriz yumurta getirdim. Ne? Baykuş kız. Gerçekten bu sürpriz yumurtayı benim için mi aldın? Evet kertenkele çocuk, üzülmene dayanamadım. Ya çok teşekkür ederim baykuş kız. Sizler çok iyi arkadaşlarsınız. Sürpriz yumurtamı koruyamamış olsanız da bana yeni sürpriz yumurta aldınız. Çok teşekkürler. Bir şey değil, hadi sürpriz yumurtanı ye. Tamam, hemen yiyeceğim. Arkadaşlar, kertenkele çocuk, kertenkele çocuk çok üzülmüştü arkadaşlar ama baykuş kız hemen gidip ona yeni bir sürpriz yumurta aldı. Neyse arkadaşlar, o sırada al bakalım kedi çocuk. <laughs> Tekrar biz. Al bakalım kertenkele çocuk. Olamaz ay kızı, ne yapıyorsun? Çekil. Dur bakalım. Romeo sıra sende, çabuk ol. <laughs> Bu sürpriz yumurtayı da denize atacağım. <laughs> Gel bakalım. Hayır dur. Dur gel buraya. <laughs> La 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 la. Pijama askerleri yeniden tuzağa düşürdük. Gel bakalım gel. Gel hadi gel benimle. Hadi daha hızlı. Oo gitti. Romeo dur. Bir sürpriz yumurtamı daha elimden almana izin vermeyeceğim. Sürpriz yumurtacığım iyi misin? Olamaz, çok uzaklara gitmiş. Sakın buradan bir yere ayrılma Romeo. Gidip sürpriz yumurtamı kurtaracağım. Eh, gel bakalım. Ay. Ah kertenkele çocuk, nasıl vurdun öyle ya? Ah, sürpriz yumurtan çok güzelmiş. Sürpriz yumurtanı çalmaya çalıştığım için özür dilerim ama... <laughs> Hoşça kal sürpriz yumurta. Ay suya girdi bile. <laughs> Artık bir kere de kötüler kazansın ya. Ah. O... Romeo. Romeo ne yaptın sen? <laughs> Benim canım sürpriz yumurtam. Daha çikolatası içindeydi ya. Ee, içi pis suyla dolmuş. <laughs> Arkadaşlar çok üzgünüm şu anda. <laughs> Buraya yatıp ağlayacağım. <laughs> Geldik kertenkele çocuk, iyi misin? İnanmıyorum, ne olmuş burada? Kertenkele çocuk. Yoksa Romeo senin öbür sürpriz yumurtanı da mı suya attı? <laughs> Evet kedi çocuk, evet. Gidip Romeo'yu yakala lütfen, çabuk ol. Baksana çikolataları hep pis suya değdi. <laughs> Çok üzgünüm kertenkele çocuk. Asla böyle bir şey olmasını istemezdik. Ama sana iyi bir haberim daha var. Neymiş? Gel yanıma yaklaş, Romeo duymasın bu sefer. Söyle kedi çocuk, bir sürpriz yumurta daha mı var yoksa?
Kertenkele çocuk. Baykuş kız aslında iki tane sürpriz yumurta almış. Birini saklamıştı kendisi yemek için. İstersen onu sana verebiliriz. Gerçekten mi? Evet ama Romeo'ya göstermemeliyiz. Yoksa yine bizi tuzağa düşürüp sürpriz yumurtaları alır. Tamam, hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi Romeo'ya göstermeden gizlice kertenkele çocuk öbür sürpriz yumurtasını yiyecek. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bakın böyle bir taş buldum. Çok güzel. Bakalım oyuncağı neymiş bunun. Ay, az kalsın telefonum denize düşecekti. Ee, açılmıyor, içi suyla dolmuş. Hadi. Zaten hiç güzel oyuncaklar çıkmaz oldu bu sürpriz yumurtalardan. Bu ne şimdi? Hiç anlamadım. Çok değişik bir şey. En iyisi suya atalım. Hoşçakalın arkadaşlar.